Sence Şam'ın agresif verse'leri hızlı mı daha iyi yoksa yavaş mı?
Kurtların sofrası bura, korkarım zordasın bro. Sana abin kurtarır seni, biz abi bilmeyiz bro. Ver adres kafamı açma, biz zaten oradayız bro. Ben ateş gibiyim, sen düştüğüm yer ortalık. Prrrra, yan köpek ya, izlemek isterdim ama polislerini yan sokakta. Kar odaklı değil, istediğim kan stokta. Bir sürtük gibi daha da kırslanırsın her tokatta.
Peki ya hızlı flow'da?
Kadar da kan gider ha. Sakın beni rapte denemeyin. Sakar ele kesin ben bugün ve geleceği. Kötü rap hakkımı bencillik incelemesi. Şam yürü boyko sasa boyko gibi derebeyi. Ha, bu bokta yenilmezi. Rapim acı yapmaz kimse deviremedi. Eleştirirse gibi hip hop delegeleri. Ebeveyniden izin aldı mı teneke seni. Yaptım piç 47 ve 113 pop. Üstad dediklerin yalarken TV'de lollipop var mı hatam birçok. Ebe fakat tablo uzaktan bakınca bu yaptıklarım san Picasso ama değil. Şam eki Kazasken Mustafa bebeğim.
Yorum sende. Sence hangisi daha iyi?
İstemem şara şatafat hepsini sikeyim.